واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Tekrar sizlerle birlikteyiz Kur'an Günlüğü'nde. Bugün ekibimiz tam, Seyfettin Hocamız da aramızda. Hicr suresinin 99. yani son ayetini az önce dinledik. Sana yakin yani ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et manası. Girişteki açıklamada da gördüğümüz üzere ibadetteki şevkin ehemmiyeti ve fakat bunun bir müddet sonra risk oluşturabilecek noktaya ulaşması üzerinde duracağız bugün. İsterseniz önce Rabbimize karşı vazifemizi yaparken, ibadetlerimizi, kulluğumuzu yerine getirirken bu konudaki istekliliğimizi, şevkimizi, gayretimizi artırmanın biraz önemi üzerine durabiliriz. Yani şevk ve gayreti nasıl artırabilir insan? Biraz bunun üzerine duralım. Daha sonra da bu ibadetlerdeki manevi zevkin, ezvakın, şevkin aranır hale gelmesinin kritik noktası üzerinde dururuz. Buyurun.
En önemli işimiz Allah'ı tanımak ve onun emirlerini yerine getirmek bu dünyada. Yani diğer işlerimizi de güzelleştiren iş en önemli iştir. En önemli işimiz de Cenab-ı Hakk'ı tanımak, tanımaya çalışmak ve farzları yerine getirmek, haramlardan sakınmak. Bu en önemli işin yerine getirilebilmesi ve devamlı olarak en önemli iş olarak görülmesi için de o işi sevmek, severek yapmak, şevkle yapmak gerekir.
Evet.
Yoksa insanın nefsi insanı zorlayabilir. Yani en önemli işi böyle hep şevksiz yapmak, heyecansız yapmak bir müddet sonra kalbi sıkıntıya sokabilir. Nefsi kalbi sıkıştırmaya, yani hiçbir zevk yok, lezzet yok, şevk yok, bu vazifeyi yapmak istemiyorum şeklindeki sızlanmalarla kalbi sıkıştırabilir. Bu tehlikeye düşmemek için Allah'ın emirlerini anlamaya çalışarak Allah'ın emirlerini yerine getirenlere, Allah'ın dünyada tattırdığı manevi lezzetleri hissetmeye çalışarak Allah'ın emirlerini yerine getirenlere ve günahlardan sakınanlara ahirette vaat ettiği mükafatları hatırlayarak Allah'ın emirlerini yerine getirmede şevkli olma mevzunda nefsimizi ikna etmeye ihtiyacımız var. O bakımdan da ibadet nedir? Namaz nedir? Namaz kılmaya, ibadete niçin biz muhtacız? İbadetin bu dünya saadetine de vesile olması nasıl olur?
Yani bu dünyada da insanın ruhunun, kalbinin, aklının gıdalanmasına, <clears throat> kuvvetlenmesine ibadetler nasıl vesile olur? Bunları öğrenmeye çalışmak, o vazifeleri şevkle, heyecanla yerine getirmeye vesile olur. Yani Allah emrettiği için yapmak, Allah'ın rızasını umarak yapmak, Allah'ın emirlerini yerine getirenlere Allah'ın vaat ettiği mükafatın ahirette olduğunu dikkat almak, ancak vazifeyi yerine getirirken de şevkli olmak, heyecanlı olmak, severek yapmak. Kur'an-ı Kerim'de malumlarınız mükerrer geçen bir ayet var. Estağfirullah. İnna Allaha yuhibbul muhsinin. Allah muhsinleri sever. Malum bir manası Allah yaptığı işi iyi yapanları sever. Yaptığı işin hakkını verenleri sever. Her yaptığı işte Allah'ın rızasını umarak o işi yapanları Allah sever. Her yaptığı işte Allah'ın kendisini imtihan ettiğini, her yaptığı işin dünya ve ahirette meyvelerinin olduğunu dikkate alarak o işi yapanları Allah sever. Burada Allah muhsinleri sever mealindeki ayet okuduğumuzda şunu düşünebiliriz. Her neyse yaptığımız iş iyi yapmalıyız. Güzel yapmalıyız. Her neyse. Yani namaz en önemli işimiz. Onu dikkatli yerine getirmeye, hakkını vererek yapmaya çalışmalıyız. Evet. Ramazan'da oruç tutmayla alakalı işimizi Risale-i Nur Külliyatından Ramazan Risalesi'nde geçtiği gibi sadece midemize, ağzımıza değil, gözümüze, kulağımıza, hayalimize, aklımıza oruç tutturmaya çalışmalıyız. Zekat vermeyle alakalı işimizi yaparken işte onu böyle heyecanla yerine getirmeli. Çok önemli bir işimiz olduğunu dikkat almalı. Muhatapları, zekat verilenleri incitmeden onu yerine getirmeye çalışmalıyız. Günahtan sakınma konusunda da bunun çok önemli bir kulluk vazifesi olduğunu, günahların içinde manevi cehennem ateşinin bulunduğunu dikkate alarak, yani günahtan sakınma konusunda nefsimizi de ikna etmeye çalışmalıyız. Nefsimiz günahlara meyilli, istekli, fakat günahların içerisine Allah rahmetiyle cehennem ateşini andıran bir ateş koymuş, manevi ateş. Onu öğrenmek, yani günahtan sakınmada işimizi kolaylaştırır. Yani severek, mücadele etmekten tabiri caizse zevk alarak, günahlara yaklaşmamak için mücadele etmekten büyük bir heyecan duyarak o mücadele yapmak gerekir. Allah bu şekilde hareket edenleri sever. Dolayısıyla üzerinde geniş durulabilir. Yani şevk nasıl elde edilebilir? Hayırlı ilim öğrenmenin, Allah'ın emirlerinin mahiyetini ve dünya ve ahiretteki meyvelerini öğrenmenin şevke nasıl vesile olacağı üzerinde misallerle durabiliriz. Ama şu kadarını söylemek isterim ki Allah'ın emirlerini, Allah'ın rızasını umarak ancak şevkle yapmak önemli. Yani şevki hedef almamak, ancak bu benim çok önemli bir işimdir.
Diyerek onu yapmak. Yine Risale-i Nur Külliyatında Sözler isimli eserde 21. sözde namazla alakalı bahiste geçtiği gibi suhre gibi yapmamak. Suhre gibi yapmak yani zoraki yapmamak, yarım yamalak yapmamak, usançla yapmamak. Yani usançla yarım yamalak yapmamak için de yapılan işin çok önemli bir iş olduğunu idrak ederek, anlamaya çalışarak yapmak çok önemli bir vazifemiz.
Evet, zaten yani zoraki yapma bir müddet sonra yapmamaya dönüşebilir.
Evet.
Yani ayette ifade edildiği gibi yani ölüm gelinceye kadar, yakın gelinceye kadar ibadet yapılması için burada bir şevk unsurunun olması, istekliliğin olması lazım, hevesin olması lazım. Yoksa bir insan bir ömür boyu isteksizce, zoraki bir külfet gibi görerek onu devam ettiremez. İnsanın herhalde fıtratına uygun bir şey de değil. Dolayısıyla için hani fıtratı gereği, fıtri olanı yapılan işin birçok dünyevi işte de olduğu gibi severek, isteyerek, ehemmiyetini bilerek, sonuçlarını dikkate alarak ki en mühim sonucu Rabbimizin rızasına ermektir. İnsanın ibadet vazifesini bu niyette yapması lazım. Seyfettin Hocam ara vermeden önce bunlara ilaveten söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Elbette diyeceğim şeyler var da isterseniz sıkışmasın, yani ara verelim.
O zaman bir ara verelim ondan sonra. Evet sevgili dostlar, KUR'AN günlüğüne bir ara vereceğiz. Reklamlardan sonra tekrar birlikte olacağız.